Ve bir yıl içerisinde de hedefimiz Malatya'da, Elazığ'da, daha önce Bingöl'de, Van'da olduğu gibi bunlar bizim bildiğimiz işler. Biz bunları yaparız. Biz bu konularda kendimizi ispatlamış bir hükümetiz. Ve inşallah Hatay'ımızda da bunu yapacağız. Allah'ın izniyle Kahramanmaraş'ımızda da bunu yapacağız. Diğer 8 vilayetimizde de yine bunları yapacağız. İlçelere varıncaya kadar bütün bunları inşallah halledeceğiz. Şu anda AFAD'ın bütün çadırlarıyla işte il, ilçeler biliyorsunuz depremzedelerin emrine amade kılınmış vaziyette ve çalışmalar buralarda sürdürülüyor. Tabii Rabbim kimseyi böyle bir imtihanla sınamasın. Ülkemizin yardımcısı olsun diyorum. Ve bu vesileyle bir gerçeği daha söylemem gerekiyor. Özellikle 60'ı aşkın ülkeden birçok destekler, yardımlar geliyor. Bunların hepsini ismen de açıklayacağım. Azerbaycan aynı şekilde başta olmak üzere. Bunun yanında İsrail desteklerini vermiş durumunda. Aynı şekilde Suudi Arabistan, Katar, Kuveyt, bütün bunlar da desteklerini vermiş durumda. Hala da telefonlarla desteklerini vereceklerini bize sürekli ifade ediyorlar. Madden, nakdi, ayni bu tür yardımlarını gönderiyorlar. Şu anda AFAD'a bu konuyla ilgili olarak tüm Türkiye'de de kuruluşlar ayni nakdi destek veriyorlar. Bütün destek veren vatandaşlarıma da şahsım, milletim adına çok çok teşekkür ediyorum. Bugün bizim için sınama günüdür. Ve bu millet bugüne kadar nasıl bunları sınayarak atlattıysa inşallah bunu da atlatacaktır. Kimse bundan endişe etmesin. Tabii şu anda Türkiye genelindeki vefat sayısı 9057. Hatay'daki vefat sayımız şu an itibariyle 3356. Yaralı sayısı ülke genelinde 52.979. Yıkılan bina sayısı 6444.
Şu an itibariyle Hatay'ımızda asker, jandarma, polis toplamda 21.200 personel görev ifa ediyor. Bununla ilgili olarak da bazı haysiyetsiz, açık konuşuyorum, namussuz kişiler kampanya yaparak Hatay'da biz asker göremedik, biz jandarma göremedik, polis göremedik gibi yalan yanlış iftiralar atıyorlar. Bizim askerimiz şereflidir. Jandarmamız şereflidir. Polisimiz şereflidir. Ama bu şerefsizlerin ağzına biz onları meze yaptırmayız. Bunu da herkesin bilmesi lazım. Ve şu an itibariyle sağlık çalışanlarında da yine 9179 personel burada akredite ve çalışıyor. Ve bir diğer tabii önemli adım, 7 valimiz, 12 kaymakamımız burada görevli. Ve yine burada yıkık bina sayımız 2749 ve 170 ekip ve 5000'i aşkın arama kurtarma çalışmalarını sürdürüyor. 18 ülke yabancı olarak buradalar ve bu arama kurtarma çalışmalarına katılıyorlar. Ve bütünüyle vefat edenlere tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı kardeşlerimize şifalar diliyorum. Hatay'da da üniversite hastanemiz bu akşamdan itibaren aktif olarak o da göreve katılacaktır.